Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox Brookhaven, ay Brookhaven diyorum. Ee, Roblox'ta Murder Mystery oynayacağız. Hiç Murder Mystery Brookhaven, ay, Murder Mystery videosu çekmediğim için ee, sürekli Brookhaven diyorum. Geliyor oyuna. Arkadaşlar ben bu oyunda çok şey oldum. Çok prolaştım arkadaşlar. Bayağı pro oldum yani bu oyunda. Anlatamam size. Şimdi arkadaşlar oyun biraz kastığı için ha, kasmıyor artık. Parkurlarda kasmıyor. Anlanı katil arkadaşlar, katil. Gelince onu ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle yapacağım. Ay öyle yapmayacağım. <laughs> Böyle yapacağım. Hey, aman. Buralardan bir yerden çıkarsa göreceğim günümü. Aa sıkıştım. Ya hayır ya. Arkadaşlar prolaştım. Gizli yerler öğrendim bayağı. Şuraya bir çıkabilsem. Burada gizli yer öğrendim. Burada galiba öğrendim gizli yer. Alt kata gitmem gerek. Korkuyorum. Allah. <coughs> Birinden şüphelenebilirim. Şunu. Bakın şundan şüpheleniyorum. Şurada. Bakın şu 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 geliyor. Bir katil olabilsem hepsini. Ta. Sen misin baba? Heh. Değilmiş o şerif herhalde. Ha şerif. Şerif koruma beni, tamam. Sen adam değilsin çünkü. Burası bu an. Ya Şerif'le dalga geçeceğim buradan. Şerif ama şimdi onu... Şerif'e bakayım. Ay katile bakalım. Böyle ha şöyle. Buz ya. Şuraya bir şey yazacağım arkadaşlar. Bu galiba Türk değil. Buz yağı. Buz yağı. yüz yirmi dokuz. Bir saniye. Buz yağı. yüz yirmi dokuz. Fuck you. Tamamdır.
Tamam. Açın. Masum. Oyun saniye oyun. Ay oyun saniye play. Şu play'i oyunla karıştırıyorum İngilizcesini. <coughs> Ne oluyor? Ne oldu onu anladım. Anlamadım vallahi. Koş koş. Ya ko koşamıyorum. Allah. Ya durun durun durun. Babacım babacım babacım. Merhaba hayır. Hayır. Dın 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 dın. Allah. Neyse kesin inşallah benim istediğim haritaya yönlendirir şu an. Bir oyun yok ki sadece ne oluyor diye bak. Bu yüz otuz katil olursam ilk seni yüz yirmi dokuz katil olursam ilk seni öldüreceğim. Ya ben katil ne zaman olacağım anasını satayım. Neyse sevdiğim yere yönlendirdi. Moralim düzeldi biraz. Şimdi arkadaşlar katil olunca prolumu öyle bir göreceksiniz ki. Zafer oluyor. Zafer Allah belanı. Şu televizyona saklanabiliyor muyuz biz? Ben bir baktım. Allah sen misin? Sen misin? Keltoş babana koş trapölye bana. Yani sen de kontoşluk. Arkadaşlar şurayı hiç kimse bulamaz. Benim hemen gizli mekanıma gitmem gerek. Burası işte benim gizli mekanım. Gel bakalım ya. Bakın. <laughs> Buraya herkes bildiği için arkadaşlar şuraya hiç gireceğimi anlamazlar. Çünkü buraya bazen hiç kimse bazı kişiler girmediği için yani burada bulamazlar beni. Burada saklandım. iki yüz doksan beş, üç yüz, üç yüz beş, üç yüz on. Kaçar kaçar gidiyor bu. Ha, beşer beşer gidiyormuş. Allah belanı vermesin. Ya oha. Ya arkadaşlar ben böyle iş.
Arkadaşlar ya. Bu diğer bölümde kazanamadı ya. Katil olsam ya da bunu öldüreyim. Bu çünkü kazanamadı, hak ediyor arkadaşlar. Değil mi? Bunda da hak vereyim. Neyse. Arkadaşlar ben ilk katil olursam bunu öldüreceğim, belledim. Belledim anasını satayım, belledim. Yutan üçü de seni. Ne yapıyorsun? Keyif mi çatlatıyorsun? Anlamadım. Ya ben oyuna gelince e-dancı yaparım artık sana. E-dancı. Arkadaşlar böyle Türk olanları şöyle yazıyorum. Katil sen misin yazıyorum. Sonra katil fışır benim. Bıçağı basıyorum.